Selam dostlar. Bugün sizlere W L çekiliş web sitesi Alphabot'u tanıtacağım. Arkadaşlar, Alphabot bu. Hemen siteye girerek linkleri aşağı bırakacağım. Alphabot nokta app app siteye girdik. Hemen şu sağ kısımda, şu kısımda size bağlantı yeri olacak. Buraya tıklayacaksınız. Burada Discord olacak. Discord'unuzu hemen buraya bağlayın. Twitter'ınızı bağlayın. Bunları bağlamanız gerekiyor çünkü çekiliş için istenen görevlerde Twitter ve Discord'lara katıl olduğu için bunları doğrulamalar gerekiyor. O yüzden Twitter ve Discord hesaplarınıza giriş yapın. Giriş yaptınız. Daha sonra şurada notification olacak. Buraya tıklayın. Buraya mail adresi yazın. Mecburen yazın diyorum. Yazmasanız olur ama şöyle bir artınız olur. Herhangi kayıt olduğunuz projeden W L aldığınızda otomatikman çok hızlı bir şekilde anlık olarak size mail gelecek. Bu sayede neyi kazandığınızı bileceksiniz. Ha, Discord e, sunucunuza da gelir bu kazandığınızla ilgili bildirim ama aşırı yoğun bir Discord'unuz varsa, trafiği yoğun, benim gibi, bakın şuna. Artık klasörlerin işlerini iç içe doldurdum. Bu şekilde bir yoğun Discord'unuz varsa zaten ayvayı yediniz. O yüzden mecburen mail girin. Artı olarak scam, dolandırıcı maillere karşı da önleminizi almış oluyorsunuz. Neden? Direkt e, Alphabot'tan geliyor mailler. Projelerin kendilerinden değil. Size kazandığınıza dair maili Alphabot kendisi yolluyor ve tabii ki scam mail gelmiyor. Burası çok avantajlı bir durum. Daha sonra ne yapıyoruz? Cüzdanımızı ekliyoruz. Peki cüzdanımızı nasıl ekliyoruz? Şuradan en alt kısımdan Mint Wallet diyoruz ve buradan Add kısmına tıklıyoruz. E T H adresimizi ekliyoruz. Örnek veriyorum, sizinki kaçsa sıfır x'e başlıyor yani MetaMask Trust Wallet adresiniz. Geleceksiniz. MetaMask'a örnek veriyorum. Üzerine tıklayayım hemen, MetaMask açılsın. Bu işlemleri telefonunuzdan da yapabilirsiniz bu arada. Sonuçta Alphabot'a cüzdan e, girmiyoruz, yani cüzdan e, onayı vermiyoruz. O kısım çok avantajlı bir kısım. Buradan hemen başka bir adres seçmek istiyorum. En üsttekini alayım hemen ben. Örnek veriyorum. Şurayı aldınız. Kopyaladınız. Trust Wallet'te de aynı işlemi yapabilirsiniz. Cüzdan adresini aldınız. Kopyaladınız. Buraya koydunuz ve confirm diyorsunuz. Ben şu an confirm diyeceğim. Görün. Bakın, confirm dedim. Ne oldu? Ethereum'un içine bu adres eklendi. Dilerseniz silebilirsiniz. Örnek veriyorum, şu an yeni bir projeye çekilişine katılacağım. Onu da hemen hızlıca göstereyim. Bunu değiştirebiliyoruz yani. Onu da hemen anlatmaya çalışacağım ama hızlıca diğerlerinden bahsedeyim. Add diyorsunuz. Örnek veriyorum, Solana ağında bir N F T projesi için e, çekilişe katıldınız. E, ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki bir Solana adresini buraya eklemeniz gerekiyor. Buraya tıklıyorsunuz. Solana mesela e, hangi cüzdanları kullanıyor? Genellikle Genellikle kullandığı cüzdan arkadaşlar Solana'nın Phantom cüzdanı. Phantom cüzdanınızdaki adresinizi alacaksınız. Geleceksiniz buraya yapıştıracaksınız. Daha sonra confirm diyeceksiniz. Otomatikman e, mesela Solana'daki coin'in, token'in veya N F T projesinin çekilişine katıldığınızda o cüzdanınız orada otomatikman gör-, görünmüş olacak. Tek cüzdan ekliyorsanız o cüzdan. Birden fazla ekliyorsanız hangisini seçmek istiyorsanız geleceksiniz oradan seçeceksiniz. Örnek veriyorum bu ara B T C'deki N F T'ler popüler, ordinals N F T'ler geleceksin. B T C Bitcoin adresine B C bir ile başla. Buraya yapıştıracaksın. Genelde o da e, Unisat oluyor. Unisat e, Wallet. Unisat adresini gel alacaksın. Geleceksin buraya yapıştır. Confirm diyeceksin. Mesela Venom eklenmiş buraya. Venom şu an herhalde e, zaten testnet aşamasında. Onunla ilgili de bir video yapabilirim. Matic var. Sui mesela, Sui adresiniz. Sui cüzdanınız geleceksiniz. Bende var mı? Var. Sui Wallet mesela. Tıklayacaksın. Hemen tık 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 şifreni gireceksin. Cüzdan adresini kopyalayacaksın. Geleceksin buraya yapıştıracaksın. Confirm diyeceksin. Sui ağındaki e, çekilişleri de böyle kazanmış olacaksın. Hemen buradan bir dönelim hızlıca. Şu kısmı şimdi bahsedeceğim size. Bunu da kapatalım. Şuradan hemen bir proje bulalım kendimize. Tabii projeyi Twitter'dan da bulmuş olabilirsiniz. Mesela Alphabot W L yazdım. Bunu nereye yazdım? E, tabii ki Twitter'a yazdım arkadaşlar. Buradan popüler olan birkaç projeyi hemen bulalım. Şöyle bir şey var ama bu pek popüler gelmedi gözüme. Şu var. Hı. Tıklanmamın üstüne. Şu an bizi alphabot nokta app açıyor. Site doğru bir site. Tamam. Dolandırıcı link değil. Zaten bu bağlantı hep burada kalıyor. Bağlantıları kesmeyin yani. Zaten cüzdan bağlantısı yapmadığınız için bir sıkıntı olmuyor. Böyle kalın. Hacklenme olasılığı yok. Şimdi bizden burada ne yapmamızı istiyor? İlk ne demiş? Bakın bu adres bizden Ethereum adresi istememiş. Ne demiş? Bana demiş Bitcoin Mint adresi ekleyin demiş. Ne yapıyoruz burada? Unisat. Veya bir iki tane daha cüzdan var. Unisat adresini gireceksin, kopyalayacaksın, buraya yapıştıracaksın. Ondan sonra ne yapacaksın arkadaşım? Twitter'ın bu Alphabot'la ekli olduğunu emin oluyorsun. Yani şuraya tıklamıştık. Orada Discord ve altında Twitter yazıyor. Doğru mu? Twitter'ın buraya ekli olduğundan emin olacaksın. Bizden başka ne istemiş burada? Şu iki hesabı demiş ki takip et. Ve demiş altında bunu da like ve retweet et Twitter'da demiş. Şimdi üç linki de buraya açtım ben. Takip et diyorum. bir.
Tabi her proje için Alphabot'ta bu işlemleri yapmayın. Sıkıcı. Büyük projeler için yapın. Arkadaşlar. Ben şu an takibi aldım. Bakın. Tweetlerini görüyor musunuz? Tweetleri ne kadar etkileşim almış. Büyük bir proje. Hemen bunu ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Kaçırmıyoruz. Böyle büyük hype alan projelerin etkinliklerini kaçırmayın arkadaşlar. Kaçırmazsanız siz kârdasınız. En son ne yapıyorduk? Retweet ve like ediyorduk. Like ettik. Ne diyoruz burada? Register diyoruz. Şu an onaylanıyor. Bir hata varsa bana söyleyecek. Hata bulmadı. Onaylandı. Şu an biz buna katıldık. Dilerseniz burada katıldığınıza dair de tweet bölümüne tıklayıp Twitter'da bunu paylaşabilirsiniz. Açılıyor. Paylaşım görün hemen siz. Bakın. Buna katıldım diyorum. Ve bana bana özelde bir ref link oluşturmuş mu? Hayır, oluşturmamış. Bir artısı yok galiba. Geri dönelim ama tweetledim ben. Bak, mint price demiş. Free mint demiş. Yani sadece ağ ücret ödeyecekmişiz proje için ve on bin tane N F T varmış. Burada ne diyor? iki yüz elli yedi tane giriş yapılmış ve üç tane kazanan seçilecekmiş. Ya bu kadar. Bak, kullanması aşırı basit ya. Mesela bu bizden Discord katılımı için bir burada bir şey istemedi. Normalde burada Twitter'ın altını Discord'da isteyebilirdi bizden. Şu Discord hesabına da katıldı diyebilirdi yani. Peki bu proje benim çok hoşuma gitti. Proje için başka paylaşılmış mı acaba? Neden sadece bir tanesine katılıyoruz? Belki aynı proje için birden fazla çekiliş var. Bunu nasıl yapacağız peki? Hemen şuraya tıklıyoruz. Logoya. Arama butonuna geliyorum. Ana sayfadayım şu an. Alphabot nokta app'teyim. Bu kısımda bunu arattırıyorum ve birden fazla çekiliş varsa hemen karşıma çıkmış olacak. Gördüğünüz gibi var. Ne yapıyoruz? Diğerlerine de giriş yapıyoruz. Kaç tane varmış totalde? Ee, şu ikisi farklıymış. Olsun. Mesela bak süre de var. İlk katıldığımızın e, bitme süresi yirmi bir saat. Diğer ikisinin ise dokuz ve dokuz saatmiş. Birinde iki, birinde dört kazanan varmış. Şu Twitter kapatıyorum hemen. Kafa karışıklığı yapmasın. Bu arada e, Discord üzerinden de aynı şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Onu da hemen bahsedeceğim. Alphabot'u sunucularına aktif etmiş. Binlerce büyük Discord topluluğu var. Bunlardan birisi Türk bir topluluk. Vale Alfa topluluğu. Balina Alfa Timi. Buradan nasıl peki katılabiliriz? Hızlıca ona da değiniyorum. Mesela burada e, G V istemiş. Doğru mu? Bundan herhangi birine girelim. Mesela bu B R C yirmi revaçta olduğu için onun için ayrı bir sunucu oluşturmuşlar ve geldik buraya. Mesela son paylaşılan buymuş. Kulenex Da E T H demiş. Bu bir W L veriyormuş. Ne için W L veriyormuş? M M X Whale Alpha Pixel Meme projesi için bize bir W L veriyormuş. Ne yapıyoruz peki? Bakın Enter Raffle dersem beni bunu onaylamayacak. Onaylaması için ne yapacağım peki? Bakın şu an hata alacağız burada. Alphabot düşünüyor diyor. Şu an düşünüyor. Acaba bu gereksinimleri yerine getirdi mi? Hani var ya o çekilişteki gereksinimler. Twitter'a katıldı mı? Discord'a katıldı mı? Ne istiyor bizden? Eksik olan ne varmış? Bu projenin Discord'una katılacakmışız. Yani çekilişi veren. Artı onun Twitter'ını takip edecekmişiz. Artı ne demiş bize? Like ve retweet yapacakmışız. Peki basit yoldan bunu nasıl yapabiliriz? Hani burada içeriği yok yapacağımız görevlerin. View in Alphabot diyoruz. View in Alphabot'a tıklıyorsunuz. Bağlantı gitmek için bizden onay isteniyor ve evet diyoruz. Şu an Alphabot'un web sayfası açıldı. Hemen buradan eksik olan görevlerimizi yerine getiriyoruz. Meme'nin Discord grubuna katılıyoruz. bir. Bak burada sadece bir tanesi eksikmiş. O ne oluyor? Kırmızı renkte gösteriyor. Burada da buna tıklıyoruz. Ve en sonunda demiş ki şunu demiş like ve retweet et demiş. Ona da tıklayalım hemen hızlıca. Bu arada Whale Alpha'nın da e, Discord davetiye linkini videonun açıklamasında bulacaksınız. Alphabot'un kendi Discord kanalının da açıklamasını bulacaksınız. Dediğim gibi böyle yüzlerce proje için sunucu kısımlarında böyle G V S çekiliş sunucu bölümleri oluyor. Bunun gibi. Burada mesela yazar. Alphabot G V S yazar. Normal G V S yazar vesaire. Buradan geleceksin, tıklayacaksın. Bulacaksın. Bu şekilde paylaşımlar olacak. Bunların her biri ayrı ayrı W L paylaşımı. Gördüğünüz gibi. Her biri ayrı bir etkinlik bunların. Ne yapıyoruz şimdi? Dönelim hemen. Hemen o paylaşımı retweet ediyorum ve like ediyorum. Bunu kapatıyorum. Bir. Bunu takip ediyorum. Ve Discord'a katıl demişti bize. Bu M I M projesinin Discord'una katılıyorum. Son görevimiz de bu. Bu görevi yapmamız lazım. Bu arada ben Instagram'dan çokça paylaştım. G M Farm üzerinden yaklaşık iki hesap olarak bir nokta üç milyar ve toplam iki nokta altı milyar adet yani G M Farm token aldım. Onu da hemen bu arada göstereyim size. Çok özür diliyorum, tıklayamadım. G M Farm'a şu an evet tıkladım. Bu G M Farm token için airdrop'u nasıl hak kazandım? Bunu Alphabot üzerinden kazandım ben. Mesela o projede Alphabot üzerinde çekiliş etkinliği düzenledi. Oraya Cüzdan adresi giren, Ethereum adresini giren, kendilerini takip eden, Twitter hesaplarını takip eden kişiler çekilişe katıldığı için register yaptı ve e, çekiliş günü oradan herkese bildirim geldi kazananlara. Siz bu çekilişi kazandınız. Mail geldi. Discord'da aynı şekilde bildirim geldi. Bakın fiyatı şu an bir hayli yükselmiş. Güzel. Satmadım ben. Aldığımdan beri duruyor bu arada. Shiba gibi, Pepe gibi patlayabilir diye tutuyorum elimde. iki nokta altı milyar adet var şu an elimde. Market cap'i de oldukça şu an düşük. bir nokta seksen üç milyon dolar bir market cap var. on numara beş yıldız diyoruz. Neyse hemen şu Discord'a gelelim. Bizden Mim'in Discord kanalına katılmamızı istediler. Hemen şu bölüme tıklıyoruz. Buradan şu kelimeleri yazmamızı isteyecek bizden. Neymiş? dört F D D seksen yedi demiş. Click e, here to answer diyoruz ve şunu tekrar bakıyorum. dört F D D seksen yedi. Bunu buraya yazacağız. dört F D D seksen yedi ve gönder diyorum. Şu an başarılı diyor. Kanala girişim onaylandı. Buradan holder, holderlar için bir verify bölümü var. Sapon K diyor. Bu ne demek bilmiyorum. Dogedos demiş. Bunlar herhalde N F T sahipleri için bir e, holderlar için bir verify doğrulama bölümü. Onlara harici olarak çekiliş hakkı tanıyor olabilirler. Burada da kendi bir G V S bölümü demiş. elli tane winners demiş. Kazanan hesaplar burada açıklanmış vesaire. Neyse bunu geçelim biz. Tekrar Alphabot'a dönüyoruz ve görevlerin hepsini yaptık. Doğru mu? Ne diyoruz? Register. Şu an onaylandı. Gördünüz mü? Hiçbir hata yok. Başarılı diyor. Tamam. Hem buraya üzerinden size anlatmış oldum. Doğru mu? Hem e, aynı projeye iki defa nasıl katılabiliriz? Yani sadece e, bak mesela burada bir dünya daha çıktı. İlk katıldığımız e, N F T projesi hangisiydi? E, Bitcoin Foxes mıydı arkadaşlar? Evet, Bitcoin Foxes, doğru mu? E, gerçi o balinalı bir şeydi, doğru mu? Evet, şu an ha, Bitcoin Valley'di o, doğru. Bitcoin Valley bu değil, çok özür diliyorum. Bitcoin Valley için başka yokmuş. Bu Nifty Crips Alpha demiş, Bitcoin Bears demiş. Neyse bu belki popüler de olabilir. Bu hemen bir Twitter hesaplarına bakalım arkadaşlar. Sanki bununla ilgili Twitter'da az önce paylaşım gördük, doğru mu? Evet, bakın. Bunu da yapalım hızlıca. Bunu takip et demiş. Tamam. Şunları da takip edelim hızlıca. Ee, şunu da retweet edelim. Discord'da zaten Nifty Alpha'nın ben katılayım diye biliyorum ama hemen şöyle bir register yapacağım. Çok özür diliyorum. Bakın bu, bu, bu burası için birden fazla paylaşım var. Bunların hepsine katılabilirsiniz. Birinden birini illaki W L alırsınız bu arada.
Ne eksikmiş bende? Sadece like retweet eksikmiş. Doğru, ben bunları yapmışım. Ee, bu da zaten takipteymişim. Hemen şunu like and retweet yapıyorum. Ben diğer kalanları da yapacağım. Size şu an gösteriyorum bunu. Siz e, açıklamaya bunun da linkini bırakayım ben. Hemen bununla ilgili bütün e, W L çekilişlerine katılın. Bakın böyle katılım yaptığınız zaman ne oldu? Buradan gitti, doğru mu? Buradan gitti gördüğünüz gibi. Bu ne yapalım? Siteyi yenileyelim şu an. Çok özür diliyorum, yanlış yere tıkladım. Siteyi yenileyelim. Siteyi yenileyelim dediğimizde tekrar o bununla ilgili açılan diğer çekilişlerinde görünmesi lazım. Evet, bakın göründü, gördünüz mü? Bunların hepsine katılın. Hepsine Bitcoin Bears ile ilgili ne kadar e, çekiliş varsa katılın arkadaşlar. Ben linki aşağı bırakacağım. Nedenini anlarsınız. Örnek veriyorum, elli dolara bunu mint etsek beş yüz dolara satma ihtimalimiz var. Belki beş bin dolara. Bu ara unutmayın B R C yirmi ağı çok popüler. Bitcoin Ordinals ağı aşırı derecede popüler. Mutlaka ama mutlaka katılın. Size Alphabot'u bugün tanıtmış oldum. Alphabot'u öğrenmeniz sizin yararınıza oldu diye düşünüyorum. Çünkü e, her projeden artık W L Alphabot aracılığıyla alınıyor. Bunu çoğu kişi de bilmiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu burada bitiriyorum.